Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta T N T ile köy patlatacağız. Ama bu bildiğiniz T N T'lerden olmayacak. Nükleer T N T ile köy patlatacağız arkadaşlar. Köye nükleer bomba atacağız. Şu görmüş olduğunuz köy var ya arkadaşlar, yerle bir olacak. Yani bizim nükleer T N T'mizi biliyorsunuz. İki tane videoda kullandık arkadaşlar. Şimdi de köyü aynı T N T ile patlatacağız. Nükleer T N T'miz. Nükleer T N T her tarafa dizmeye başlıyorum arkadaşlar. Her tarafa dizeceğim. Yani evlerin içine, dışına, burayı yok edeceğiz ve Minecraft'ta dünyayı patlattığım videom vardı. Onu da kartlardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Dünyayı patlattığım videosundan daha kötü olacak yani. Öyle efsane bir patlama yapacağız. Bu patlamaya sizden bin beş yüz like istiyorum arkadaşlar. İnşallah bin beş yüz like atarsınız. Bence bin beş yüz like atılacak bir video ya. Şuna baksanıza, her tarafa koyacağım arkadaşlar. Bir çakmak çaksam buraya var ya. Şunu söyleyeyim, köye bir tane nükleer bıraksam arkadaşlar köy yerle bir olacak. Ama ben bunu biraz abartmak istiyorum. Tabii ki ben bir tane bırakmam. Bir tane bırakınca saçma olur. Ben biraz abartacağım. Bütün köy, yani köye bakınca köy bombadan ibaretmiş gibi duracak. Her tarafa koyuyorum, her tarafa, şöyle gördüğüm her tarafa. Boşluk bırakmayacağım köyde. Şöyle şuralara bırakalım. Çatılar mat. Anam anam. Oh be. Yere düşünce patlıyor, güzel. Şey patlamıyor yani. Zarar görüyor. Patlamaması çok güzel bir şey. Ha, yere düşünce ölüyor. Ölmesi daha iyi abi. Yere düşünce patlasa bana çok sıkıntı çıkartırdı. Şu an her tarafı sarartacağım. Evet, şu an birinci evimizi hazırladık arkadaşlar. Her tarafı içi dışı nükleer dolu. Şuralara da koyalım. Ya boşluk bırakmıyorum arkadaşlar. Her taraf nükleer olacak. Bu bina nükleer oldu. Şimdi sıra geldi bu binaya. Şöyle binada gördüğüm şöyle her tarafa koymaya çalışayım. Yani direkt sağ tıka basılı bırakınca kendi otomatik koyuyormuş zaten. Bu güzel bir özellik. Nükleerlerle doldu. Evin bir de içine sokacağım aynı nükleerleri. Bir de nükleerin etkisiyle ben uçabilirim arkadaşlar. Ona da dikkat edeceğim. Kendime bir ev gibi bir şey yapacağım. Uçmamak için. Ya köyü zaten kaybedeceğiz, yok olacak da. Hani ben buradan bir ışınlanıyorum. Diğer videolarda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Minecraft beni dünyanın diğer ucuna falan ışınlıyor. Bu nükleer bombalar. Onun için dikkat etmem gerekiyor. Işınlanmamam gerekiyor. Yoksa buradaki patlamayı çekemem. E çekemeyince de zaten bunu patlatmanın bir anlamı olmaz. Evet, her tarafı nükleer bombalarında donatıyorum. Çok fena yapacağız burayı, çok fena. Gaffur abinin kanalında normal bombalarla, T N T'lerle patlatmıştık. Ama biz normalle yetinmiyoruz. Neden? Biz selamiciyiz arkadaşlar. Selamicik ne yapar? Her şeyi abartır. Bilgisayara patlayana kadar zorluyorum. <laughs> Artık ne zaman bir şey olacak bilgisayara bilmiyorum. Çok zorladım ya şu Minecraft'ta var ya.
İlk nükleer videomda ortalama bir nükleer bomba koymuş. Bakın şu an nükleer bomba koyarken bile bilgisayar donmaya başlıyor. O kadar çok koydum ki. Kasmayı fark ediyorsunuzdur arkadaşlar. Abi evin çatısına bakar mısınız? Evin içine de yerleştirmek istiyorum bu arada. Dayı bu eve nasıl giriyorsunuz ya? Bu eve girilmez ki abi. Şöyle içeriye de atalım bir sürü nükleer bomba. Bu üç tane ev tamam. Daha kaç tane evimiz var? Ee, biraz daha, bayağı biraz daha değil, bayağı bir evimiz kaldı. Hızlıca koyayım arkadaşlar çünkü bir an önce patlamayı görmek istiyorum. Bu ev niye yarım yamalak? Bu eve bir şeyler olmuş. Bu ev benden önce birisi patlatmış. Ya sadece çatılarını atayım, içine atmakla uğraşırsam çok uzun sürecek arkadaşlar. Oh mis mis, tertemiz oluyor, tertemiz. Abi efsane patlama olacak ya. Her tarafa boşluk bırakmayacağım. Boşluk yok abi. Boşlukları dolduralım. Şöyle şöyle şöyle. Oy inşallah bilgisayara bir şey olmaz ya. Çok zorluyorum, çok zorluyorum yani ne gerek var bu kadar abi. Gerçekten köyün ortasına bir tane koysam köy yerle bir olacak. Nükleer bombayı biliyorsunuzdur videomda, bir önceki videolarımda. Ama işte ben manyağım, yapacak bir şey yok. <laughs> Ben yetinemiyorum abi bir taneyle. Bir taneyi ne yapayım? Bir tane gitsin Gaffur abi koysun. <laughs> Ben böyle bir sürü koyacağım. Abi şu kasmaya bakın. Nükleer bombalara bakarken bile bilgisayar kasıyor. Acaba patlatınca ne olacak ya? Tam şöyle abartmayayım artık. Hızlı hızlı koyayım. Çok uzatmanın bir anlamı yok. Şöyle hızlıca bitirelim işimizi. Var mı başka? Yani şu tarlaya da bırakalım. Abi hiçbir şey bırakmayacağım köyde ya. Köy yerle bir olacak. Köyden eser kalmayacak. Şöyle bir nükleerden diğerine yol yapalım. Tamam ya, bence oldu. Şuradaki evi patlatacağım. Kendime de bir koruma yapayım. Cam bir koruma. Ve patlamaya hazır mısınız arkadaşlar? Geliyor. Şurada uçacağım. Hep böyle kalacağım. Böyle bakacağım aşağıya. Cam muhtemelen patlayacak, önümdeki cam. Geliyor arkadaşlar. Sağ tık mı çakmak çakıyordu? Sağ tık vuruyorum. Vurdum bir tane. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Of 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 of. Patlayacak şimdi bu önümdeki cam patlayacak. Ama ilk defa bu kadar yakından izliyoruz abi. Fırlamıyorum şu an. Mouse'da hareket ettirmeyeyim. Çok fena patlama oluyor. Köy yerle bir oluyor. Önümdeki camın iki kısmı kırılmış. Şu anda çok azı patladı arkadaşlar. Hepsi patladığında bu önümdeki cam yerle bir olacak. Hatta ben burayı hızlandırayım. Ya benim gibi kasan bir şekilde değil de hızlı bir şekilde görün siz burayı.
Arkadaşlar videonun yirmi yedinci dakikasındayız. Ben bir on dakikadır bilgisayarı böyle tek başına bıraktım. Siz bunun çok hızlanmış halini görmüşsünüzdür. Ve hala nükleerler patlıyor abi, şaka gibi. Şaka gibi abi, ne olacak şimdi? Ya bu böyle mi olacak? Aa, aşağı ineyim. Heh, heh, heh. Beni uçururdu falan. Ben biraz daha bırakayım arkadaşlar videoyu böyle. <laughs> Abi ne olacak böyle bu videonun hali ya? Tam kırk yedi dakika oldu arkadaşlar. kırk yedi dakika sonra köyümüz demiyorum artık. Map'imiz yok oldu arkadaşlar. Şuraya bakın. Şuraya bakın abi. Çok fena kastı ama arkadaşlar. Efsane kastı ya. Köy yok edeceğim derken Minecraft map'ini yok ettim abi. Bir de burayı söndürmeye çalışayım mı? Benim bu yangını durdurmam gerekiyor. Her taraf yanıyor. Bütün dünyayı yaktık. Direkt şu yukarıdan suyu atarsam zaten aşağıya kadar alev sönecek. Yok abi, benim buranın hepsini söndürmem imkansız. Arkadaşlar köyümüzü görüyorsunuz. Köyde canlı kalmadı. Köyümüz mahvoldu ama çok güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar yukarıdan su atınca. Aha, benim yerimde şu. Benim önümdeki cam da kırıldı arkadaşlar. Ama tabii ee, arkasında durduğum şey çok sağlam olduğu için. Aha, bunun bile üstü yanmış arkadaşlar. Bakın ne kadar yüksekteydim. Bunun bile üstü yanmış. Şuradan da güzel bir şölen yapalım. Görsel şölen. Şöyle şöyle şöyle. Hatta biz de inelim aşağı. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Bu şekilde nükleer bomba patlatmamızı istiyorsanız videomuza bol bol like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.